Osmanlı'nın serseri takımını oluşturan Külhan Beyleri 3. Ahmet'i tahttan indirmiş ve İstanbul'un idaresini ellerine almışlardı. Başta 3. Ahmet ve damadı İbrahim Paşa olmak üzere devlet adamlarının israfa varan lüks harcamaları sarayda geceli gündüzlü ziyafetlerin halkta kin ve düşmanlık duygularının oluşmasına yol açmıştı. Üstüne İran Şahı'nın saldırısıyla yeniden başlayan İran Savaşı'ndan olumsuz haberler gelmesi üzerine halk harekete geçmiş, başta İstanbul'un yetimlerinin yer aldığı ve Külhan Beyleri olarak bilinen büyük bir grup isyan başlatmıştı. Ayrıca uzun zamandır maaşlarını alamayan Yeniçerilerin de bu isyana dahil olması olayın ne kadar ciddi bir boyuta geldiğini göstermekteydi. 1730 yılında saraya yürüyen isyancıların başında Yeniçeri Ocağı'nda Levent olarak görev yapmış, Patrona lakabıyla anılan Halil bulunmaktaydı. Padişahın tahttan inmesini ve İbrahim Paşa'nın kellesini isteyen isyancıların istekleri kabul edilmiş ve bu ayaklanma Patrona Halil isyanı olarak bilinir hale gelmişti.